Evet arkadaşlar, sevgili dostlar, mucize dolu bir günümüz olsun. Bugün beş Mayıs. Evet, bugün Hıdrellez. Bugün size anlatmak istediğim çok güzel bir e, konu var. Özellikle şu arabayı görüyor musunuz? Arabanın üstüne bakın, tepsileri görüyorsunuz değil mi? Tepsileri görünce size tepsiler neyi anlatıyor? Evet, Nisan yağmurlarını şifalı olduğunu anlatacağım size. Evet, bu da benim yağmur suyu biriktirme tekniğim. Siz başka tekniklerde uygulayabilirsiniz. Ben çatıdan akan sularla denedim, olmadı. Çatıdan akan sular çok kirliydi, hoşuma gitmedi. Fikir olarak sonra ben bunu icat ettim. Evet, Nisan yağmurları şifalıdır. Nasıldır onu da söyleyeyim size. yirmi Nisan'la on üç Mayıs tarihleri arasında yağan yağmur suylarını biriktirelim. Neden mi? Yağan, bu zamanda yağan yağmurda, e, yağmur suyunda demir bulunmaktadır. Bu demir, çıkın yağmurda, yağmur yağarken ıslanın. Vücudunuzda demir eksikliği varsa bu demir eksikliğini bununla tamamlamış olursunuz. Eskiler ne derlerdi biliyor musunuz? Yağmurda gezin, işte saçlarınız ıslansın, güzelleşsin. İşte anlatılmak istenen aslında buymuş. Yağmur suyunun demir eksikliğini tamamladığını ve saçlarımızın uzattığı. Evet arkadaşlar, yirmi Nisan on üç Mayıs. Ben başladım. Buradan tepsilerden biriken suyumu e, kepçe yardımıyla beş litrelik güzel temiz pet şişelere dolduruyorum. Ve bunu nasıl yapacağız? Şimdi demir eksikliğinin haricinde şunu söylemek istiyorum size. Cilt sağlığını koruduğunu, saçların sağlıklı bir şekilde uzamasını, bunu söyledik zaten. Bir de bununla e, mayalama işlemi yapılıyormuş yağmur suyunda. E, bunu denemedim. Denemeye niyet ediyorum. Sizlerin de denemenizi niyet ediyorum. Çünkü yağmur suyunun içinde lastik asidin diye bir madde varmış. Bundan dolayı mayalamanın güzel olduğunu söylüyorlar. Deneyeceğiz arkadaşlar, sevgili dostlar. Bir de e, buna bu yağmur suyunu mesela e, topladık, biriktirdik. Kendimize bir yarım litre ya da bir litre su ayıralım. Bunun üzerine okunması gereken ayetler var. Bunlar neler mesela? yetmiş defa Fatiha, yetmiş defa Ayetel Kürsü, yetmiş defa İhlas Suresi, yetmiş defa Nas Suresi, yetmiş defa Felak Suresi. Ama diyelim ki yağmur suyunu bir pet şişeye ya da bir sürahi yardımına ayırdık, abdestimizi aldık. Önce niyet edelim arkadaşlar. Niyet edelim. Niyet edelim şifalanmaya. Bu suyun bize şifa vermesine niyet edelim. Sonra size saydığım surelerin hepsini güzelce okuyalım. Okuduktan sonra da bunu, bu suyu yedi sabah aç karınla Abdestli olarak içelim. Vücudumuzun şifalanmasına niyet edelim. Ben bunu şöyle söyleyeyim size, kanserli hastalar üzerinde denemeye niyet ediyorum. Önce kendim için yapacağım. Vücudumun şifalanması için. Sonra kanserli hastalara niyet ediyorum. Yani vücudumuzdaki kanserli hastaların haricinde tüm insanlığın, tüm insanların vücudunun hastalıklarının bu yolla şifalanacağına inanıyorum. Çünkü biz bir şeyi yaparken inanarak yaparsak bunda çok daha başarılı olacağımıza inanıyorum. Çünkü önce Allah. Allah ne dilerse o olur. Buna inanıyorum. Evet sevgili dostlar, bugün size yağmur suyunu şifa tekniğini anlatmak istedim. Unutmayalım, yirmi Nisan on üç Mayıs tarihleri arasında yağmur suyu şifalıdır. Hepimize şifa olsun. Hepimize Rabbim şifalar versin sevgili dostlar. Ee, videomu beğenmeyi, beğeni yapmayı unutmayın. Beğeni yaptıktan sonra arkadaşlarımızla paylaşalım. Paylaştıkça herkesin bilgilenmesini sağlayalım. Evet, paylaştıktan sonra da kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum sevgili dostlar. Hepiniz sevgiyle kalın, hoşça kalın.